Dalından düşen yürekler yerlerine konuyor mu? Birbirinin aynı günler birbirine benziyor mu? Sorular türlü çeşitli, yanıtları yine öyle. Ola ki günün birinde gemiler döner geriye. Yolcular aynı yolcular ve biz aynı sahilde. Ola ki günün birinde gemiler döner geriye. Kimin için yolculuklar ve kalan kim geride? Benimkisi hayal işte, ümit katarım her işe. Yüzümde yapay bir neşe, ardında bin bir bilmece. Beni anlayan sen oldun, seninle gerçeği buldum. Sonra birden sır oldun, çık ortaya gizlice. Ola ki günün birinde gemiler döner geriye.
Çok güzel bir şiirdi İlhan İrem. Adı ne bu şiirin?
E, gemiler döner geriye. Ama bu artık yalnızca şiir değil, şarkı da oldu bu şiir. Benim en son bestelerimden birisinin sözleri oldu. Ve ben bu şiiri bundan altı yedi ay kadar önce burada yazmıştım.
Ne güzel bir tesadüf. Peki İlhan İrem, biz sizi bu doğa sevginiz, sevgi şarkılarınız ve yalnızlığınızla hatırlıyoruz. Yalnız son parçalarınıza bakıyorum ben. Ee, uzaydan da bazı esintiler var. Bu noktaya nasıl geldiniz? Belli bir arayışın sonucu mu oldu?
Arayış hep var, sürekli var. Ama yalnızlık deyince önce şunu söylemeliyim. İnsanları çok seviyorum, yaşamayı çok seviyorum, doğayı seviyorum, denizi seviyorum, uzayı seviyorum. Çünkü yaşantımda hep bir biraz gizem olsun istiyorum. E, çünkü şarkılarımı, şiirlerimi, yazılarımı hep o gizemli ortamlarda gerçekleştirebiliyorum, üretebiliyorum. Onun için de yalnızlığı seçiyorum, insanları çok sevdiğim halde.
Evet ve dünyanın yalnızlığı yeterli olmayınca uzaya doğru uzanıyorsunuz.
Aslında dünyada, uzayda e, küçücük yalnız bir gezegen. Belki benimki bir arayış.